Değerli dostlar, bugün de e, masamızda bir adet elektronik kaynak makinesi var. Şimdi bunu söküyoruz. Görerek arızasını test edeceğiz. Önce vidaları uygun bir tornavida yardımıyla söküyoruz. Daha sonra da üst kapağı yerinden şöyle ayırmaya çalışıyoruz ve ayırdık. Fakat e, yine de açmamız kolay olmuyor. Çünkü diğer cıvataları sökmemiz gerekiyor. Şöyle, şöyle, şöyle biraz daha yakınlaştıralım. Evet. Kaynak makine tabii yeni model. Biraz daha hassas makine bu. Fakat kaynakları çok güzel oluyor. O yüzden vatandaş genelde bu tip makineleri tercih ediyor diyebiliriz. Şimdi arka kapağı söküyoruz. Şöyle. Evet. Onu da söktük. Son cıvatalarımızı hala çıkamıyor. Üstteki de var. Evet. Bunu da çıkardık. Tamam. Şimdi parçalamaya hazırız. Üst kapağı girdi arkadaşlar. Şimdi burada bir fanın şurada parçalandığını görüyoruz. Bu fanı bakıyoruz. Arkadaşlar ilk önce fanı, e, parçalamış fanı buradaki voltajına bakıyoruz. A C mi D C mi? Bakıyoruz, üzerinde D C yirmi dört volt sıfır dört amper bir tane fan motoru var burada. Bunun vazifesi içerideki elektronik devreyi soğutmak, çalışırken soğutmak. Bunun görevi bu. İlk önce bunu temin etmemiz lazım, yirmi dört voltu. Evet arkadaşlar, uygun fanı bulduk. Şu anda montaja geçiyoruz. İlk önce fanın dört adet vidasını sabitliyoruz. İki tane de şöyle yatıralım. Şuradan yapalım. Tabii bunları yaparken elektronik karta zarar vermemeye çalışıyorsunuz. Buradaki arkasındaki kart çok önemli. Son cevapları da şöyle bırakıyoruz.
Evet arkadaşlar, serbest şekilde döndüğünü görüyoruz fanın. Şimdi geldi sıra fanın beslemesini yapmaya. Şimdi beslemesinde arkadaşlar burada D C olarak kullanılmış fan. D C oldu. Tabii eksi artıya çok dikkat etmemiz gerekiyor. O yüzden şöyle eski şuradan kesiyoruz. Ve şu kabloları şuraya artıyı artı eksi eksi olarak sabitlemeye çalışacağız. Bunları yaparken daralan makaron kullanıyoruz. Daralan makaron kullanırsak arkadaşlar daha sağlam olacak şöyle. Ee, şunları şöyle daralan makaron yaparsak daha güzel oluyor. Önce geçiriyoruz makaronları. Şöyle geçirdikten sonra artıyla geçirdik. yirmi dört volt beslememizi şöyle kablonun artısını sıkıca sarıyoruz. Ve sardıktan sonra da ne yapıyoruz? Daralan makara üzerine getiriyoruz şöyle arkadaşlar. Getirdik. Ondan sonra eksi yapıyoruz aynı şekilde. Evet. Şöyle de eksiği takmıştık. Evet. Evet arkadaşlar. Ondan sonra şu makaronu buraya kaldırıyoruz. Ve makaronu şimdi daraltma işlemi yapıyoruz. Bunu ne yapıyoruz? Bir çakmak yardımıyla şöyle makaronları daraltıyoruz. Evet. Isıttıktan sonra güzel. Şimdi bunları şöyle dokunmamış, sağa sola dokunmamış şöyle koyduk. Şimdi arkadaşlar iş, işlem ne yapıyoruz? İlk önce üfleyelim. İçerisinde elektronik parça iş yapmasın. Şimdi arkadaşlar deneyime aşamasına geldik. E, fiş takıyoruz iki yüz yirmi voltu. Siz tabi açıktan denemeyin bunları böyle. Evet, görüyorsunuz. Fanımız şu anda çalıştı. Ee, burada fanın e, vazifesi dışarıdaki e, hava içeri üflemek. Yani ters takarsak burayı üflemezse bu elektronik devre ısınır arkadaşlar. Fanı takarken dikkat etmemiz gereken şey fan içeri üfleyecek.